Bugünkü aracımız 2014 model Nissan Qashqai. Qashqai'mizin sıkıntısı şu, aracımız yolda giderken 80-90'a geldiği zaman kesiklik yapıyor ve aracımızda şu iki arızamız var. Zaten bu iz limitörü şu anda sistemde başka bir hata olduğu için veriyor. Sensör güç devresi 2 diyor. Bu da yani aracımızın 5 voltunda bir kısa devre olduğu anlamına geliyor. Mesela arızamızı silmeye deneyelim. Silme başarılı diyor ama hata kodlarımız gitmiyor. Veri analizine baktığımız zaman bu arabada 3 tane 5 voltta çıkış var. Mesela sensör besleme 1 5 volt, sensör besleme 2 0, sensör besleme 3 5 volt. Zaten bizde de neyi veriyordu? Sensör güç devre 2 olarak veriyor. Yani aracımızda 5 voltta bir sıkıntı var diyor. Biz buna istinaden aracımızda EGR olsun, flap kelebekleri olsun, map sensörü, klima basıncı, bütün her şeyi iptal ettik. Ama düzelen bir şey olmadı. Ve sonrasında iş biraz sıkıntılı yere gidince şunu fark ettik. Bir arabanın altına yatalım. Bunlar da egzozumuzda olan flap kelebeği dediğimiz şu kelebek var. Mesela şu parçamızın gelelim. Şuradan fişini çıkarttık. Yeniden aracımızın üstüne çıkalım. Dın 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 dın. Ekranda da şu şekil. Şu anda parçamızın fişi çıkık. Yeniden deneyelim. Sistemde hata kodumuz yok. Dediğimiz gibi ilk başta zaten motordaki her şeyi iptal etmiştik biz. Yani aklınıza gelebilecek bütün sensörleri çıkarttık. Ama hatamız değişmedi. Ama sonrasında egzozu çıkartınca olayımız düzeldi. Şimdi o parçanın bir yenisini takıp yolda testini yapacağız. Sıkıntımız yoksa müşterimize teslim edeceğiz.